İstanbul'da 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle metro, tramvay, metrobüs, deniz ulaşımına kısıtlama getirildi. Detaylara bakalım. İstanbul Valiliği 1 Mayıs nedeniyle toplu taşımada bazı kısıtlamalar getirdi. Bu kapsamda karayolu trafiğine kapatılacak yollarda kısıtlama uygulamaları saat 4'te başlayacak. Deniz ve raylı sistem ulaşım ağlarındaki kısıtlama uygulamaları ise saat 5.30 itibarıyla başlayacak. Çarşamba günü saat 5.30 itibarıyla M2 Yenikapı, Seyrantepe, Hacı Osman metro hattının Vezneciler, Haliç, Taksim Meydanı, Şişhane, Osman Bey, Mecidiyeköy, Gayrettepe, Zincirlikuyu metro durakları sefere kapatılıyor. Kabataş Taksim Meydan Füniküler hattında da seferler duracak. İstiklal Caddesi üzerinde nostalji tramvay seferleriyle Tünel Meydan Karaköy arasındaki füniküler hatları da çalışmayacak. Taksim ve Tarlabaşı Gayrettepe'ye giden İETT otobüs seferleriyle Gayrettepe metro durağı seferi yapılacak. Anadolu yakasında ise Avrupa yakasına Beşiktaş, Kabataş, Karaköy, Eminönü iskeleleriyle Harem Sirkeci arası yolcu araç taşınmayacak. Aynı şekilde Turyol, Dentur deniz motorları da çalışmayacak. Marmaray, Sirkeci istasyonları çift taraflı olarak seferlere kapatılacak. Fatih Beyoğlu, Şişli, Beşiktaş ilçeleriyle D100 Karayolu'nda da bazı güzergahlar kapatılıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.